dokuz kişinin hayatını kaybettiği kavgada, tarlada bulunan traktörler de hasar aldı. Öte yandan Diyarbakır Valiliği, olayla ilgili yeni bir açıklama daha yaptı. Olayda, O, T, S, T, H, T, bininci yüzüncü T, ile bininci E, A, S, A, bininci A, Y, A, Ö, A adlı vatandaşlarımız maalesef hayatını kaybetmiştir. Olayda yaralanan bininci A ve A, A adlı vatandaşlarımız hastaneye sevk edilmiş olup, tedavilerine devam edilmektedir. Olaya karıştığı değerlendirilen bir araç ve içindekilerin yakalanması yönünde çalışmalar devam etmektedir. Olayda kullanılan silahlar ele geçirilmiş olup, güvenlik güçlerimizce karadan ve havadan geniş çaplı güvenlik önlemleri alınmıştır, ifadesi kullanıldı. Bismil Cumhuriyet Başsavcılığınca olaya ilişkin başlatılan soruşturma çerçevesinde üç savcı görevlendirildi. dokuz kişinin öldüğü arazi savaşında ürküten ayrıntı. Uzun namluyla meydan okumuşlar. Diyarbakır'da, dokuz kişinin hayatını kaybettiği, iki yüz dönümlük arazi kavgası ile ilgili önemli bir ayrıntı ortaya çıktı. İki aile arasında daha önce taciz ateşine varan tartışmalar yaşandığı ileri sürüldü. Bir süre önce de Kırsal Serçeler Mahallesi'nde çekilen görüntülerde, kimin tarafından ateşlendiği bilinmeyen ve uzun süren silah sesleri cep telefonu kamerası ile kaydedildi. Arazi kavgasıyla ilgili olarak beş kişi gözaltına alındı. on üç şüphelinin yakalanmasına yönelik çalışmanın sürdüğü bildirildi. Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde, Taş ve Alyamaç aileleri arasında iki yüz dönümlük arazi anlaşmazlığı nedeniyle çıkan silahlı kavgada dokuz kişi hayatını kaybederken, iki kişi de yaralanmıştı.